Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Creeper yatak odası yapımını göstereceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atıp ve bildirim zilinin tuşunun hepsini açın. Böylece beni mutlu etmiş olursunuz. Öncelikle bir dekore edelim şöyle. Ee, eşyaları alalım. Yeşil yatak tabi Creeper odası olduğu için. Ee, şunu alalım. Ondan sonra şunu alalım. Şöyle. <clears throat> Ee, sadece Creeper yatak odasını değil, başka şeyleri de göstereceğim. Ee, sonra bir de ne alsam? Örneğin şunu alalım. Ha bir de direkt alalım. Şunu. Tamam. Ee, tuzak kapısı alalım. Nerede? Kesin burada zaten. Ee, bir dakika. Aldım şunu. Şimdi bir yapmaya başlayalım. Şöyle bir yer açalım. Tamam. Şuraya kır. Hoppa. Tamam. Hop. Hop. Bir dakika ya. Şunu da al da. Yanlış yeri kırarsam düzeltmek için. Mesela burayı. Al şunu. Hop. Tamam. Hopa. Hopa. Al şunu. Tamam. Yupu. Yupi. Tamam. Şöyle şimdi Creeper kafası şeklinde bir şey yapacağım. Ee, biraz daha yukarı alsam iyi olurdu. Şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Şöyle. Bu zemini böyle bir zemin dekoru yaptım. Allah. Tamam. Ee, şöyle, şöyle, şöyle. Bir de ben Creeper evi de yapmıştım. Taktım ha şu Creeper'ı da. Mesela karakterimin evin, evini yapmıştım. Karakterimin, bakın göstereyim. Blenderman. Bir dakika şunu düzelt düzeltelim. Şöyle. Heh tamam. Oldu. Biraz hızlı yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Hop hop. Dur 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 dur. Hmm. Şöyle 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 şöyle.
Ee, tamam oldu. Yani bence güzel bir zemini oldu. <laughs> Oha bu arada. Tamam. Hmm, arka arkasını yapalım. Da. Da. Çu. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Hop hop hoba. Tamam. Ya bir kat daha uzatalım. Şimdi ne olur ne olmaz. Evde büyük galiba. Yani bir yatak odası bu kadar olduğuna göre büyük bir ev demek. Ee, şöyle. Ay pardon. Neyse tamam, yeniden oluşum noktasını orada ayarladık. Hmm. Yani bir şeyi unuttuk. Birisine mi bana geliyor bilmiyorum. Evet. Bir şeyi yanlış yaptık. Şöyle. Tahtaları koy. Ah. İşte. Ee, şöyle. Silah. Ha, doğru ya, şeyi alacaktık. Neydi? Merdiven. Nerede? Ah. Ha, şu doğru yani. Şöyle. Şöyle. Bir de crafting. Şunu ve şunu crafting'i. Bunu buraya koyalım. Onu da şuraya koyalım. Böyle. Bu böyle baksın, bu da burada dursun. Aynen. Mis gibi oldu vallahi. Lokum gibi. Ee, şey. Sandığı da şuraya koyacağım. Aşağıları tahtayla kapatayım da pek şey olmasın. Creeper desene bozuldu da. Ne, neyse olsun. Hmm. Hoppa. Tamam. Ee, eşit. Tamam. Oldu. Ee, daha flama deseni yapacağız. Creeper flama deseni. Eh, ters maske abimizden gördüm bunu. Boşuna abi demiyorum ha. Lan. Eh şükür. Ee, şöyle bum. Bum bum. Eh tamam. Ee, şuradan hop hop hop. Hadi ip. Ee, hadi ol. Dur şöyle biraz. Heh, tamam.
Hop hop hop. Bup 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 bup. Ben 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 ben. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Aga ben Minecraft müziğini özlemiştim. Ay aga. Kuzenimle P C'den oynadığımız günler. Lan ne var ki arkamda? He. Tamam şöyle. İstesem kurumuş boğazımı söyleyebilirdim ama <laughs> yok yani. Hmm, daha ne yapacaktık? Flama. Aa, bu en aşağı indim. Ee, Creeper flama. Yeşil. Ya mavi mi yapsam? Yok ya yeşil. <laughs> Zaten Creeper odası olduğu için. Bir de beyaz boya alayım. Lan nerede? Bir dakika. Yavaş ilerleyeyim de göreyim. Heh tamam. Tamam işte. Ee, şöyle. Tezgah alalım. Tez. Tez. <laughs> Tez. Tez. Şimdi anladım şu kitaplık sırrını. Hani insanlar böyle okul Minecraft'ta hani oluyor ya, yapıyorlar böyle boş raflıklar gibi. O böyle tezgahın şurasından yapılıyormuş. Yani bu kadar kolay mı ya? Neyse. Koyalım şunu, yapalım. Ee, tamam. Koyalım flamamızı. Beyaz boyamızı da koyalım. Yaptık. Kıralım seni. Ya da koyayım. Tamam. Hmm. Bum. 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 Heh, tamam. Diğer tarafları da yapalım. Bir dakika. Bir de flamalar hareket ediyor ya. O iyi. Hop hop. Tamam. Burada oldu. Şimdi son yeri yapacağız ve bum bum. Creeper yatak odası hazır. Dam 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 dam. Çok güzel. Dün biraz videoda sesim kısıktı çünkü biraz moralim bozuktu, sıkılmıştım. O yüzden böyle güzel bir şey işte. Hmm. Bir de şey yapalım. Bir şey daha yapacaktık. İşte bütün eşyaları silelim. Tez. Bum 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 bum. Biraz hızlı davranmam lazım. Ya. Oh tamam, sildim bütün her şeyi. Şimdi ne lazım? Ee, şöyle.
Ee, bir dakika arkadaşlar. Hmm, daha ne yapsam? Bu arada <laughs> videoyu durdurdum. Ee, aa, ne yapacağım? Hadi oraya. Şunu alacağım. Ondan sonra kitap, kitap ve tüy, kitap ve tüy. Nerede kitap ve tüy? Aa, nerede? Heh, şurada tamam. Ne? İpek, ipeksi dokunuş. Dur. İpek. İpeksi. Neyse ya, üf, ne yapacağım? <laughs> Değil mi ya? Ha dur, vagon alacağım. Şöyle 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 şöyle. Yani bir mod yüklemediyse. Ne ara akşam oldu. Hay kardeşim selam, nasılsın? Ben de indirmedim. Hep senin yerinde olmak istedim. Bağırma kardeşim, bağırma. Kardeşim senin gibi uzun boylu olmayı istedim. Bunu bil. İyisin yani. Neyse bağırıyor hala. Allah! Ee, bir de merdiven yapmam lazım. Kitaplık almam lazım. Daha her şeyi yapmam lazım. Şunu al. Beta sürümünde yatağın önüne bir şey koyduğunuzda yatak engelleniyor. O yüzden tam aynısını yapamayacağım bir yerde. Ee, bu arada ben tabela yazınca burada çıkmıyor ama buraya gelince çıkıyor yani. Bu nasıl bir mantıktır? Hoppa, vurdum. Şöyle. Day. Tam oldu. Ee, ya tam aynısını yapamam. Ya da yapsam. Yok, tam aynısını yapamam. Yapmak da <laughs> istemiyorum şu an. Ee, bir dakika. Hop. Halı mı yapsam yün mü? Bence kırmızı halı yapayım. Hop. Uy, harekete gel. Ya sonra koyarım bunları. Şimdi e, şunu yapmam lazım. Şuraya şunu koy. Ondan sonra crafting lazım. Al şunu. Bunu buraya koy. Bunu buraya böyle. Tamam. Ee, kaymasın diye bir de şey yapmam lazım. Kap.
Tamam, çıktı. Ya ben bu kapıyı kullanmak istiyorum. Çünkü bu kapı daha güzel gözüküyor. O hep böyle kapalı gözüküyor. Tamam, oldu. Şimdi. Vah. Ee, ne yapmam lazım? Ne yapmam? Ha, tamam. Buldum. Ne yapmam lazım? Yok ya, bulamamışım. Neyse. O zaman şöyle bir tahta alalım. Tamam. Şunu şuraya. Şunu böyle değiştir. Tamam. Tamam ya. Mis gibi oldu şöyle. Şöyle. Koy yatakları. Hop hop. Tamam. Kır şunları. Bum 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 bum. Ee, neydi? Daha ne yapacağım ya? Tamam. Ha işte yatağın önüne şöyle bir şey koydum. Yani yatak engelleniyor ama neyse ya. Hmm. Buraya da bundan yapayım. Tam aynısı olamayacak. Hop yavaş, ne alaka? Heh, tamam. Oldu. Bence güzel oldu. Hakikaten güzel oldu bu arada. Şimdi. Ya. Biraz sil, tamam. Ee, bir dakika. Günlük. Günlük. Alt. Hı. Hmm. Mesela atıyorum. Bugün ıı, kendimi iyi hissediyorum. Nokta. Güzel oldu, tamam. Koyalım şuraya. Bakalım. Aynen güzel oldu. Hmm. Hmm. Tamam, merdiven koyacağım. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Yün. İzi kalmış gibi gözüksün. Ee, şey. Şurada şunu. Koy şunu. Oba, mis gibi oldu. Vallahi mis yani. Lokum gibi oldu. <laughs> Lokum gibi. Ya buraya da mı bunu koysam? Yok ya. Bu arada şarjım azalıyor. Ee, şöyle ne yapacaktım, ne yapacağım, ne yapacaktım?
Ha doğru ya. Şey yapacaktım ya. Kafa alacaktım. Yine Creeper kafası tabi. Ya da ben bu sefer Creeper kafası yapmayayım da Wither kafası yapayım. Wither iskelet kafası işte ne deniyorsa. Hmm, sonra bir de şey alalım. Şundan alalım. <gasps> Ne yaptım lan? Al şunu. Ee, şunu da al. Tamam bu kadar. Ee, bu. Ve bu. Tamam oldu. Çok güzel oldu valla. Çok güzel oldu. Oh, oh, oh. Çok güzel oldu. Oh oh. Ne güzel oldu. Oh, oh, oh. Ha dur, bir de tabela koyacaktım. Tam olmadı. Bitirmedim. Ee, dırın. Dön. Hop hop. Tamam. Mis gibi oldu. Yani <laughs> birisi buradan düşmez herhalde artık. Mis gibi oldu arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Şöyle binersiniz. Ne alaka lan bu tahta niye burada? Böyle işte. Eğer modunuz yoksa burada oturma pozisyonunuzda olabilir, yapabilirsiniz. Tabii benim de modum yok. O yüzden bu benim için çok yararlı oldu. O zaman <laughs> bu arada klavyem, klavyem var ya, ben onda e, güzel olsun diye yaptım da yani e, güzel yorumlara yazabilirsiniz de ben bir şey anlayamadım. O da güzel olmuş da yani klavyeye bir şey yazınca bakın göstereyim. Bakın e, büyük harflere bastığım yerde yani kurt patisi var. Bir daha bastığımda zaten sadece büyük harf yazıyor. Ama şöyle yaptığımda ama belli olmuyor işte. Ve silme tuşunun olduğu yerde de bir kar uğulayan bir kurt var. Ve emoji yazma yeri altta. Acaba şunu yapsam? Soru işareti koydu ya. Aha. Ay yes be. Hep istediğim şey. Sil. <laughs> Lan be aga, ben bunları çok istemiştim. Uvu yok mu? Uvu. <laughs> Oha. Ya kesin arkadaşım böyle yapmıştır ha. Klavye tuşlarını değiştirmiştir. Öyle yapmıştır. Neyse. Tamam. Lan! Lan gitsene lan mal. Git. Git. Dur bir. Ben şunu öldüreyim. Lan bir. Hop. Anan git. Git. Ya siz de gidin. Lan gıcıkları ya. Va bum bum. Tamam nice. Şunları tamamen yok edeyim. Her itemini alayım, sonra da o itemleri de yok edeyim. Tamamen yok olmuş olsunlar. Al şunu. Şunu da al. Tamam X P. Tamam tamamen yok oldu vallahi. Öyle bir şey var olmamış gibi yani. Hmm, tamam. Hmm.
Neyse bu kadardı bugün. Yani Minecraft'taki yapı hileleri bu kadardı. Hop. Voba. Neyse e, çıkalım. Hop. Hop girelim. Ya dünkü video bir saat falan olmuş. Gir şuna. Survival to the Siren the Killer. Bu arada bir bug olmuştu. Ben bir adamın kafasına gittiğimde o adamın kafasına dön.
Если честно, я так давно хотел вам это сказать.
Lan! Lan nasıl aldın onu?
И вот, когда у меня появилась возможность,
Ha ben de... Yes be, ben de aldım.
я говорю вам от всей.
Hop tamam.
It's raining tacos from out of the sky.
Dun dun. Dun dun. Dun dun.
Tacos. No need to ask why.
Dun.
Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Bu arada ben rap'i, rap halini yapıyorum aynı zamanda.
Про подштанники ни слова, каждый день ищу корову.
Lan bir durun.
Смысл жизни очень ясен: добывать кожу прекрасно, в них тепло и так уютно.
Tipimi değiştireyim.
Делать то, что я хочу.
Oh yeah.
Так, ну-ка погоди минутку, трек зашел не в ту каюту.
Ya bunu mu alsam? Ya da yok ya, maviyi alayım.
Запоминай рецепт штанов: семь кожи, два алмаза.
Hop. Kardeşim ne yaptın ya?
Запоминай, все это нужно делать, но не сразу.
Revolver hep yap yapmam zorunda kaldım.
Подписчиков, спасибо вам огромное.
Yapmak zorunda kaldım. Hop tamam, nice.
Я так хочу летать, но в штанах это прикольнее.
Uçalım. Hadi gel. Aha, yuhu.
Только в кожаных штанах, да в железных сапогах.
Gelsin saldır. Ha, ha, aptal mısın? Ha? Bir dakika. Adam olacaksın bir dakika.
Если честно, я так давно хотел вам это сказать.
Ah, çok kasıldı ekran şu an.
И вот, когда у меня появилась возможность, скажу.
Nerede ya şu aptal? Buba. Hop. Bakayım sireni nasıl? <gasps> Lan?
Вы только внимательно слушайте.
Kardeşim selam. Lan?
Только в кожаных штанах, в сапогах, только в кожаных штанах.
Lan? Ne oluyor? Yanıma birisi binsin. Bu arada ben bir bug oldu.
Поздний вечер, из окна на кухне тени зажигают свет.
Remover, remover head. Lan ne alaka, kafam böyle değildi benim.
Сколько ни пытался разобраться в людях, я устал одет.
Çabuk gösterme kafamı. Oh tamam. Ya ama öleceğim saniyede. Bir tane aptalın kafasını çaldım.
На моем пути встречалось много разных,
Öl, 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 ölümüne. Ölümüne öl. Ölümüne öl. O ne lan? Tamam nice. Al şunu.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Tacos. It's raining tacos.
Tamam. Keşke gerçekte de böyle bir kostümüm olsaydı. Lan! Adamın şeyine bindim. Tamam. Oba. Nice.
Nerede şu Siren? Aptal mısın lan sen? Gelsene. Gel. Gel yiyorsa gel. Heh. Ya gelsene. Wow. Wow, gel. Şimdi bakayım sirenine. Ha. Bakın görüyor musun sirenini? Sirenini?
Lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, cheese.
Aa, bu arada biri Rus ha. Nasıl anladım diye sorarsanız annem Rus. Az bir şey Rusça biliyorum. Oha, oha yani. Yani e, şeyin içinden e, şu kaydırakların içinden de şeyle gideni görmedim yani. Uçan halıyla. Gördüm. Ki ben. Ee, şu, lan. Lan ne alak? Lan bir. Evet tamam. Bu lan. Aa, gidemiyorum. Ha, tamam. Hızlı git. Hızlı hızlı hızlı. Lan. Lan burada kaldım. Lan burada kaldım. Burada kaldım. Yardım edecek yok mu? Aa. Lan. Lan şöyle. Heh. Tamam. Oho çıktım tamam, nice. Malingen. Sen tam bir Malingen şahisisin Sinet. Malingen şahisi. Adamın kafasını almadım değil mi? Bakayım. Adamın kafasını aldıysam ben bu arada sıçtım ha. Bakayım. O tamam iyi. Adamın kafa... Ya of! Aa, bum. Nice. Tamam. Şuraya çıkacağım ya ben. Wee! Neyse lan. Sahnede buraya çekelim. Rizreyne taka. Na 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 na. Ananız devrildi lan. Gel gel gel. Yiyorsa gel gel. Gelsene gel. Gel gel bana, ona ona değil bana gel. Malingen. Gelsene lan. Ha aynen düşürek gel. Gel gel düşürek gel. Gel gel gel. Gel bana. Gel bana. Gel bana. Aa Sirenit. Mol. Düştü. Öldürdük Sirenit'i. Bunu Granny'de de ve, ve Jeff the Killer'da da yapıyorduk. Aga be. Gelsene ha. Gel. Gel gel. Babana gel gel. Gel bili bili gel. Gel gel gel. Gel bili bili gel. Gelsene lan. Lan gel. Aa. Ana öldüm la. He ne oldu ki? Neyse şöyle. Ee, şundan alalım. Şu lan. Müzik kutusunu alalım. Çalalım. Play. Ya bu arada bir dakika. Ben oraya başka bir kod yazsam. Mesela atıyorum. Tünün, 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 tünün. Yazdım. Play. Abi bu ne ya? Play.
It's raining tacos from out of the sky.
Lan ne alaka? Adam benim bana dönüştü, ben adama dönüştüm ya.
Tacos, no need.
Ne alaka? Ne alaka abi? Ben böyle şeyler yapmadım. Ben böyle şeyler dönüştüm. Ee, Devam ediyoruz. Ee, şöyle alalım şunu. Abi ne alaka? Benim tipim bu değil. Ya. İki tane yüzün birleşimi. Bir şunu bir yüz şekli, bir de men şekli. Kardeş bakmayın yüzüme. Yüzüme bakmayın. Ben şunu giyeceğim. Yüzüm bu olacak. Abi bir, bir dakika ya. Bakın yüzüm hangisi biliyor musunuz? Ee, ya aman. Remover head diyeyim. Belki geçer. Bir dakika bakmayın yüzüme. Oğlum, o kadar utanç verici bir yüz ya. Tamam. Vaa, bana ne, bakmayın yüzüme. Bana ne, bakmayın bakmayın. Remover head. Ya geçmiyor. Oh, oh tamam. Ama kendi yüzümü görmemekten, yani kendi yüzüm olmadığını biliyorum ya. O kötü. Neyse arkadaşlar. Şimdi B S'ye gerek bir. Aha. Burada içinden. Oyo. Öldü lan. Yiyorsa öldür ha. Ha. Yiyorsa ha ha. Ha yiyorsa ha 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 ha. Molinge şayze ha. Ya şu tipe bakar mısınız ya? Bu nedir? Oh şükür. Değmeyin bana. Değmeyin. Bana değmeyin. Oh. Değiştir tipi. Tamam nice. Şundan al. Bu bayağı önemli. Değme. Değme. Oh tamam. Gelme lan mal. Gelme bak, senin yüzüne değeceğim. Bir de bilerek geliyor ha. Değme lan aptal. Gıcık. Neyse. Al şunu giy. Tamam nice. Kimsenin yüzüne değmedim. Aa. Oh. Ya ne alaka? Aa, ben istemiyorum bu yüzü ya. Oh. Ana hadi. Aa. Tamam tamam, adama değmedim. Oh nice. Tamam, kendi yüzüm artık. Oh. Dur lan. Şuraya. Heh, tamam nice. Nerede Siren? Aptal. Aha gel. Gel babuş. Gel. Gel. Gelsene sen. Gel. Gel gel. Gel babana gel. Ana! Hile var ya abi, hile var. Yüzde bir kuatrilyon hile var ya. Kendiliğinden indi. Uçan alından. Neyse ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Video neredeyse yarım saat zaten. Kendinize iyi bakın ve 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 ve. Bye.